Evet Esra, senden devam edelim. Bak yorum sordum bir şeylerle ilgili.
Edelim.
En son en son dedi. Şimdi en son tek tek ne söyleyeceksen söyle, buyur.
Söyleyeceğim ama önce bir ricam var.
Nedir? Hayır.
Şimdi Sena Nur yarışıyor değil mi?
Evet.
Sadece Sena Nur karışsın. Kaş, göz, <laughs> istemiyorum. Yani o siniri kaldıracak şeyde değilim
Peki.
Tamam, şöyle gidelim.
ben.
Sen anlat, ben dinleyeyim, sonra ben açıklama yapayım.
Tamam.
İkimiz beraber. O kendini çünkü savunabilecek kadar kabiliyetli bir kız. Hiç kimse karşıdan istemiyorum.
Peki ama hani Sena Nur'dan başkasına bir laf atarsan mecburen kendini savunmaya geçecektir.
Heh. Tabii ki. Yani onu tabii ki.
Peki buyur. Haydi bakalım.
Evet, başlıyorum. Şimdi fırından
Önceden de şart Türkan Şoray kurallarını koydu Esra, ondan sonra yorum yapıyor. Neredeyse para vereceğiz üstüne yorum yap diye.
ya yok.
Onu istiyorum, bunu yapıyorum.
Kavgacı biri değilim. Hani haksızlık olmasın ben kavgacı.
Kim kavgacı burada? Kavgacı biri mi var?
Sizce yok mu? Kavgacı biri değilim.
Ama bak şimdi ortaya laf atıyor.
Topu da bana atıyor.
Kavgacı değilim yani.
Dön babam dön.
Peki buyur.
Kimse karışmasın. Şimdi ocaktan başlayacağım, mutfaktan. Mutfağın dolaplarını silmiş. En üstte yağlar kalmış. Abartmayacağım. Öyle tek tek hikaye gibi abartmayacağım. En üstte dip tarafta yağlar kalmış. Bir de dolabın
Mutfak dolabının içinin en üstünde mi?
en üst dolap var ya. En üstteki.
Tamam. En üst raftan bahsediyorsun.
Heh, orada.
Raf dolabı kapağı açtığın zaman en üst raf.
Evet.
Ha, onun da boyu senin gibi yetişmedi.
Heh.
O yüzden elinin yettiği yere kadar sildi.
Heh, tamam. Tamam.
Bak bu kısımları söyle ki bilsinler.
Ama ben dolabın içinden bahsediyor sandım. Hani o elimin yetişmediği yerden değil.
İşte dolabın içinden, oradan bahsediyor.
Ha, en üstünde.
Elin ha en üstün.
Tamam.
En üstte.
Elinin yetişmedi. Bak bu detayı söylemezsen orayı silmemiş gibi
Onu söylüyorum.
Ama ben orayı
görünürsün.
Yok, silindiği belli be, sürülmüş yani.
düşünmedim, evet, pardon.
Ha, yetişmedi boyu elinin yettiği yere kadar.
Onu anlayabilecek şey değil.
Dün nasıl senin dolabın üstü yetişmediği gibi.
Evet. Evet Kadir Bey. Sena Nur Hanım bana dün 2 saat 45 dakika çok pis, çok saat dedi yani. Oradan 2 saatte çık. 2 saat demiştin değil mi? Yanlış anlamadım.
2,5 saatte çıktı mutfaktan.
2,5.
Tamam, bana demişti ya dün. 2 saat 45 dakikada çıktın
Hatırlamıyorum. Ne söyledim?
Peki.
ya.
Ben de tam hatırlamıyorum ama dün ona bu mutfağı 2 saatlik demişsin.
2 saatte çıkman gerekiyordu dedi.
Öyle söyledim.
Tamam.
Öyle söyledi. Anlamıştır yani küçük bir mutfaktan çıkamadığını. Demek ki benim elim daha bir hızlıymış. Benim dolaplarım daha çoktu ve ben daha çok detaya girdim. Temiz denilen...
Ama ben duvarlara kadar terledim. Şimdi komple, tamam, hayır, şey söylemek istiyorum.
Bak ben senin yaptığını da söyleyeceğim.
Komple boylu boyuna benim duvarlarım bir yerinde iki yerinde değil, baştan aşağıya kadar yağ içindeydi.
Tamam. Çekimlerde de konuşuldu. Ben konuştum onların hepsini. Onu bekledim senden zaten. Çünkü bir fırının bir o yağdı. Başka yağ var mıydı?
Yok.
Yani kazıyacak bir yağ var mıydı? Hani Esra yapamıyor ya iş. Çünkü Esra rakip. Sen kazımadın.
Sen benim rakibim bile olamazsın be. Kendini bana rakip görmesen bir kere.
Ben size ne dedim? Kadir Bey. İsim verdim mi ben Kadir Bey?
Tamam ya, ben
Lütfen.
Ben biraz önce ne dedim Kadir Bey?
dinlemek istiyorum şu an.
Lütfen.
Tamam Esma.
Ya ben kaldıramam lütfen.
Yani sen o eve
Ben şu an Sena Nur.
Esma Hanım.
yorum yap ama sen beni kendine rakip görme.
Lütfen.
Sen benim rakibim olamazsın.
Esma Hanım, tamam, ben dinlemek istiyorum şu an.
Canım burada hepimiz rakibiz, tamam mı?
Hayır, sen benim rakibim olamazsın.
Final günü belli olur kimle rakip olup
Esra
Olamazsın.
olmadığım.
Hanım.
Tamam her neyse.
Sen beni kendine rakip gördüğün için dörtlü kere 3 verdin.
Tamam canım susar mısın?
Oynama.
Ben seni dinlemek
Tamam
Oynama.
istemiyorum.
lütfen ya.
Ben sana
Oynama.
Bence onu siz yaptınız Esma Hanım.
4 vermek zorunda değildim. Kolay evde tam A'dan Z'ye temizlik yapsaydım dolabın içinden örümcekler elime gelmese verirdim.
Bence onu siz yaptınız. Beni rakip gördüğünüz için 2 verdiniz.
Buraya dönelim şimdi. Bu evi beğendi mi beğenmedi mi? Sen benim sorularıma cevap ver. Beğendi mi bu evin temizliğini?
Ama ben konuşayım.
Yok, sen benim sorularıma cevap ver. Kavga çıkartıyorsun sen şimdi.
Ha, herkes çıkarıyor.
<laughs> Kavga çıkar.
Bugün de ben çıkarayım Kadir Bey.
Bırak döksün Kadir Bey.
Herkes susarsa kavga çıkmaz. Ben temiz yaptığını da...
Aa, ben kavgayla reyting peşinde değilim. Bak ben kavgaları durdurmak istiyorum lütfen.
Ben susuyorum. Ben susuyorum kendi adıma.
Bak lütfen.
Peki.
Saygı adına.
Bak herkesi dinledim ben. Lütfen herkes beni dinlesin.
Ben susuyorum.
Tamam.
Temizliği de söyleyeceğim, yapamadığını da ben haksızlık yapmam.
Tamam. Onu biliyoruz zaten.
Ha.
Onu biliyoruz.
<laughs>
Benim için her şey diyebilirler çünkü bana karşı bir gard almışlar. Hani ben ne desem onlar için ağır eleştiri olarak gözüküyor. Kendilerine beni rakip gördükleri için bunu eleştiri yapıyorlar. Benim evimde keşke o temizliği yapsaydı da çıkabiliyor muydu işin içerisinden, ben onu bir görseydim.
Neslihan elinde bezle evde dolaşıyor. Bir şey yapamadı. Ne yapıyor? Bir şeyleri kanıtlamak istiyor. Çabası artık ikinci, birinci günden sonra hep böyle olduğu için, şov olduğu için şovuna devam etti. Yarın da devam eder şovuna.
O eksikleri vardı ama ya, iddiasını dolduramadı. Neden iddiasını dolduramadı? Çabuk çıkarım dedi. Mutfakta hala eksikleri vardı. Hızlı hızlı konuşuyorum. Eksikleri vardı benim gibi. Hani benim çıkmayan yağlar vardı. Hep eksik buldular ya.
Ha.
Ben çok bulmayacağım.
Tamam. Salona gelelim.
Çıktım oradan. Camını beğendim. Kaloriferi güzel silmiş. Altına elimi soktum.
Bak beğenmiş oraları. Beğendiğini beğendim diyor.
Ben haksızlık yapmam.
Peki.
Bir gün sonra bitiyor burası. Hepimiz evimize gideceğiz. Altını elledim. Peki şunu
Oynamaya devam.
Kadir Bey lütfen. Şunun altına baktım. Borular var ya. Borular.
Evet, boruları silemedim.
Hiç alamamış.
Silemedim. Baktım çok kısıtlıydı, silemedim.
Hiç alamamış. Şu camın kenarı toz içinde. Elimi sürdüm. Oraya da bez gelmemiş.
Evet.
Dolabın içi bez vurmamış galiba. Sildi mi?
Yo, hayır, aldım burayı.
Sena sildi mi sayda?
Sildim.
Arkasını hiç silmemişsin.
Bak yalan söyleme. Sildin mi sayda? Ha, gelmiş öyle bir şey.
Gerçekten <laughs> o vardı yanımda.
Ha, öyle bir şey yok. Bak sen saydan sildin mi?
<laughs> Hayır, yanımda o vardı.
Peki.
Arkasına baktım. Arkası da tozluydu.
Evet, arkasını unuttum. Sonradan aklıma geldi, iş işten geçmişti.
Tamam. Evet.
Peki banyoya gelelim.
Banyoya gelelim. Banyo zaten hiç olmamış. Yani en azından ben o klozeti ki senden, yani adaletliyseniz senden daha bir şeydi.
Bekledik. Yani gerçekten klozeti ben de biraz hayal kırıklığına uğradım. Yüzüne söylüyorum burada.
Yok hayır, söyledim zaten hani şey yapamadım diye.
Beklentimin aşağısında oldu. Hatta ben yukarıda da söyledim, dedikodu olmasın şimdi bu arkadan. Hani yüzüne başka konuşuyor arkadan. Hatta söyledim, çok açık söylüyorum. Geçerken dedim ki biraz hayal kırıklığına uğradım dedim Sena ile ilgili.
Peki Esra'ya banyo için hak veriyorsunuz mu?
Ha yok, orada gerçekten haklı.
Peki buyur.
O kendisi de zaten kabul ediyor. Doğru mu arkadaşım? Kabul ediyor.
Yok evet, hani ben de açıklamamı yapıyorum banyo konusunda zaten.
Evet.
Yani öyle diyeceklerim bu kadar.
Peki ver puanını Esra.
Teşekkür ederim.
Evet son puan geliyor. 10.000 liraya son bir gün kaldı. Ve şu anda seni arkadaşlarından alacağı puanla ya 10.000 lirayı kazanacak ya da veda edecek. Haydi bakalım son bir gün.
Evet, son puan Esra'dan geliyor. Esra kaç puan verdi acaba? Buyur.
Ben hiçbir zaman adaletsiz değilim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu hafta zaten Allah versin üçler haftası. Ben bu üçlerden 2 haftadır bıktım. Üçten başka bir şey gelmiyor. Peki, evet 3 puan geldi. Senanurcuğum eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Toplamda 11 puandasın. Elinden geleni yaptın. Evin için konuşacağım. Evde avantajlarım vardı. Şöyle avantajlarım vardı. Şimdi haftanın geçmiş günlerimizde çok büyük mutfaklar, çok yağlı ve kirli mutfaklar vardı.
Evet.
Şimdi o mutfaklarda 2,5 saat, 2 saat 45 dakika geçirildiğini düşündüğümde bu mutfak için 2,5 saati biraz fazla buldum. Neden fazla buldum? Çok fazla dolabın yoktu. Dolapların içinde inatçı lekeler yoktu. Mutfak dolaplarından hızlıca çıksaydın kapkacak türevi şeyler de olmadığı için duvarlarına gücün biraz daha kalabilirdi. Çünkü duvarlara sıra geldiğinde çok yorulmuştun. Mutfak dolapları açısından söylüyorum. Salona daha rahat vakit ayırabilirdin. Koltuk mesela bu mutfakta 2,5 saat geçireceğine 1 saat 45 dakika geçirseydin koltukları çok rahat süpürebilirdin. Koltukları süpürebileceğin için salonda bir tık daha göze gelir bir şey olabilirdi. Camını çok güzel sildin. Peteğini çok güzel temizledin. Eline koluna sağlık. Mutfak dolaplarında aşırı süre harcadığın için kolların çok yoruldu.
Evet, çok fazla.
Onun için banyoya geldiğinde artık bitkin bir Sena vardı. Yani terledin ama tel mi seni terledi, sen mi teli terledin orayı tam anlamıyla anlayamadım. Klozetin şu taraf kısımlarında, şu taraf dedim, klozetin iç kısımlarında, iç kısmında bu tarafında sarılık vardı.
Alt kısımlarında mı? He. Evet, onu söyledim ya.
Tereddüte düştün. Acaba çıkartır mıyım, çıkartamaz mıyım gibisinden. Ama fırını elinden geldiğince çok güzel temizledin. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi fırının iç kısımları uzun süre yemek pişirildi ve yapıştığı için 4 saatlik bir temizlikte asla paklanamaz. Ama dışının yağları ve kenarları çıktı. Adaletli olacağım yani.
Evet.
Sadece içinden siyah bir leke çıktı diye fırını kirli sayamam.
Arka silmemiş.
Banyo için de elinden geleni yaptın. Banyoda o klozetin yan kısmında fayanslar var, lavabonun tam altı.
Evet.
Oradaki siyahlıklar halen duruyordu. Yani bu eve göre bir tık daha senden fazla bir temizlik bekliyordum. Çünkü daha kirli evlerde daha büyük performanslar gördük. Ama elinden geleni yaptın. Enerjin de gayet güzeldi. Eline koluna sağlık diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.